Geçtiğimiz 2 hafta boyunca dünya genelinde alışılmadık hiçbir şey olmadı. Aslında Türkiye için de öyle oldu. Ama bazı önemli isimleri kaybettik. Bazı önemli isimler de başarılarıyla bizi de mutlu etti dünya sahnesinde. Hanımlar ve beyler, başlangıcın başlangıcıyla zamanlar arası yolculuğun temassız ödemeyi konuşacağımız 66. haftası ve 65. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2248 ve sonrasında ödemelerinizi nasıl yapıyorsunuz ya da herhangi bir alışverişte ödeme yapıyor musunuz bilemem. Gerçi adı alışveriş olan bu eylemde vermiş de oluyorsunuz ama biz bunu kalıp bir sözcük olarak kullandığımız için ben de alışveriş olarak kullandım. Bugün çoğumuzun kredi kartı, hesap kartı ve benzeri alışverişlerde kullanılan kısaca para kartı da diyebileceğimiz çeşitli kartlarımız var. Bu sistemle dünya tarihinde geçtiğimiz 50 yıl içerisinde tanışmıştık. Aslında sanayi devrimine çok uzak olan bu kolaylık geniş araştırmalara konu olduğu zaman sanayi devrimine kadar da uzanabiliyor. Çünkü para yerine kart kullanabilmek için elektrik ve radyo frekanslarının ayrıca internetin de yerleşik düzende olması gerekiyor. Zira tüm bunlar temassız ödemenin de yolunu açıyor. Temassız ödemeyle aklınıza gelebilecek her türlü alışverişi yapabildiğimiz gibi toplu taşıma araçlarını da kullanabiliyoruz. Temassız ödeme sisteminde genel olarak kartlardan şifre istenmez. Ancak bu sistemde belli bir sınıra kadar şifre istenmiyor. Örneğin bugün Türkiye'de standart olarak 500 Türk lirasına kadar yapılan alışverişlerde şifre istenmiyor. Daha yüksek alışverişlerde ise güvenlik amaçlı şifreye ihtiyaç duyuluyor. Dünyanın her yerinde de temassız ödemede şifre için belli bir sınır var. Özellikle Covid-19 yaşadığımız dönemde artmaya başlayan temassız ödeme sistemi 1990'lı yıllarda hayatımıza girmeye başlamıştı. Amerika, Japonya ve bazı Avrupa ülkeleri de bu konuda kendi ilklerini yapmışlardı. İnternetin evrenselleşmesiyle birlikte günümüzde dünyamızın neresinde olursanız olun paranızı temassız ödeme sistemiyle kullanmanız mümkün. Fakat eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve varlıklı değilseniz dünyanın her yerinde paranızı kullanamazsınız. Çünkü 1 dolar güncel olarak 27 Türk lirasını da aşmış durumda. Dolardan bahsetmişken Türkiye Cumhuriyeti'nin son dönem Cumhurbaşkanlığı görevinde bulunan, seçimde de değişmeyen, tüm yetkinin elinde bulunduğu 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomimizin kötü olduğunu, halkın zorluk çektiğini söyledi. Vallahi çok şaşırdık. Kimi de mizahını yapmış bunun. Muhalefet muhalefet yapamıyor. Adam en sonunda kendi iktidarına muhalefet oldu diyen de var. İlginç yani anlayacağınız. Temassız ödeme sisteminde illaki kart gerekmiyor. Bugün herkesin para kartı olmasa da 15 yaşının üstünde herkesin telefonu var.
Çoğu telefon da akıllı telefon. Bizim akıllı telefon tanımımızdaki bu cep telefonlarının ekranı dokunmatik olup internete de bağlanabiliyorlar. İşte bu akıllı telefonlar sayesinde de temassız ödeme sistemini kullanıp alışveriş yapabiliyoruz. Bugün ama yine Türkiye diyeceğim ki ayakkabıya bile zam geldi. Çayı, akaryakıtı, GSM operatörlerinin son bir yıl içerisinde %100'e varan zamlarını konuşmaya bile lüzum yok. Kısacası bugün hayatımızda olan temassız ödeme sistemi de böyle bir şey. Kısaca gündeme değinmek gerekirse geçtiğimiz 2 haftada afet bölgemizde 5 büyüklüğüne ulaşan onlarca korkutan deprem oldu. Yalnızca afet bölgemiz değil, diğer birçok ilimizde de 4'ün üstünde depremler yaşadık. Can kaybımız olmadı ama deyim yerindeyse hepimiz diken üstündeyiz. Korkunun ecele faydası yok desek de korkuyoruz. Bu korku sadece ülkemiz için değil. Çünkü dünyanın çeşitli yerlerinde altının üstünde depremler de yaşandı. Hepimize de bir kez daha buradan geçmiş olsun demek istiyorum. Yine geçtiğimiz günlerde Türk rock ve Anadolu rock müziğinin efsane ismi ve elektro bağlamanın mucidi Erkin Koray hayata veda etti. Kendisine ve tüm ölmüşlerimize de bir kez daha buradan Allah'tan rahmet dilerim. Birçok başarılı ismimiz de oldu dünya çapında. Bunlardan biri de Türk okçuluk tarihinde ilk olimpiyat ve dünya şampiyonu olan Mete Gazoz oldu. 24 yaşındaki Mete Gazoz geçtiğimiz yıllarda elde ettiği olimpiyat şampiyonluğunun ardından geçtiğimiz günlerde dünya okçuluk şampiyonu oldu. Kendisine de başarılar diliyoruz. Yine birçok alandan başarı elde eden birçok kadın ve erkek isimlerimiz oldu bu süreçte. Hava sıcaklıkları inip yükselirken bugünlerde bazı illerimizde 65 yaş ve üstü vatandaşlara belli saatler arasında dışarı çıkmama önerisi yapıldı. Aslında öneri diyorum ama bunların ismi yasak. Bir de gemi üreten uluslararası bir şirketin ülkemizin 100. yılı münasebetiyle kapasitesindeki en büyük konteyner gemisini inşa edip adını da Türkiye koydukları haberleri vardı geçenlerde. Bakalım onu da görecek, konuşacağız. Ama şimdilik bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olalım. Birinci bölümü hala izlemediyseniz artık lütfen izleyiniz. Tüm destekleriniz için teşekkür eder, saygılar sunarım. İyi ki varsınız ve iyi ki sizden daha değerli kimsenin olmadığının farkındasınız. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.